Elkızı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Dizimizin yeni bölümünde, artık Harun ve Ali'nin açık açık savaşı bizlerle olacaktır. Ezo'nun Harun'u müdür yapması kendi hayatını tehlikeye atmasının en büyük nedeni olur. Ama şimdilik Ezo hiçbir şeyin farkına varmayacaktır. Öte yandan Seher ve Ezo'nun kardeşi olduğu da çok geçmeden ortaya çıkacaktır. Böylelikle Seher istediği zengin hayatına kavuşacak. Ve asla artık Ezo'ya karşı kin tutmayacaktır. Bu arada şimdiden sizlere söyleyelim, Ali ne yaparsa yapsın Ezo'ya iyi gelmeyecek. Çünkü her ne kadar Harun şu an onu kullanıyor olsa da, Harun'a kör kütük aşık olacak, böylelikle destansı bir aşk bizlerle olacaktır. Bu hikayede en çok canı yanan Ali olacaktır. Ayrıca Ezo hiçbir zaman tutuklanmayacak. Çünkü araştırmalar bir zaman sonra son bulup olay kapanacaktır. Bakalım yeni bölümünle birlikte bizleri daha fazla neler beklemekte. Elkızı dizimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.